Babalar, benim motorumu bilen biliyor. Tertemiz bakıyorum bakın. Falcon Retro 110i. Hatasız paket. Elle kornası, çantası, lastikleri, jantları, koruma takozları, performans filtresi, sticker setleri, gaz kolları, gidon aynaları, Amerikan Parkı, kilometre 8300 ve tertemiz. Hiç çizik, kırık, dökük hiçbir şey yok. Gıcır gıcır baktım. Hiç yağmurda çamurda binmedim. Parıl parıl parlar. Bu videonun altına kesin aldım diyene telefon numarasını yazacağım ve sadece 47.000 TL'ye veriyorum motor arkadaşlar. 47.000 TL. Tertemiz, bol ekstralı. Ayarlı amortisörlerine kadar hepsini ben kendim yaptım. Vites pedalına kadar kendim değiştim. Güzel. Orik zinciri de var. Kalın. Çizik, çarık, çürük hiçbir şey yok. İyi bakarım. Temiz bakarım. Aldım diyene 47 lira.